Herkese merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün endeks günü yüzde bir nokta yirmi altı yükselişle kapattı. Ee, gün içerisinde endeks yüzde ikiye kadar da çıktı arkadaşlar ama e, özellikle son bir saatte, son yarım saatte gelen satışlarla beraber yüzde birin üzerinde kapatmayı başardı ama yüzde ikinin yüzde ikiye de yaklaşmıştı gün içerisinde. Biz yine halka arz hisseleriyle devam edelim. Atakey Patates. Yani bugün iki kez tavanı bozdu. Sabah zaten e, Atakey Patates biliyorsunuz ki yatay bir şekilde açıldı. E, ama daha sonra hızlı bir şekilde tavan yaptı ve günü yine e, şuradan grafikten de göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Ve burada saat on buçukta yine tavanı bozdu. Ama ondan sonra tekrardan bir tavan oldu ve daha sonra tavanı bozmadı. Ee, oldukça yüksek de bir işlem hacmi yaptı bugün. Atakey Patates bir nokta iki milyonluk işlem hacmi yaptı. on dokuz milyon lot satıldı arkadaşlar. Piyasada e, şirketin e, normaldeki e, lot sayısı, dolaşımdaki payı yirmi sekiz milyon. Bugün on dokuz milyonluk lot da satılmış oldu, işlem gördü. Tavanda iki nokta üç milyon lot var. Gün içerisinde bir milyon bir buçuk milyon arasında, hatta bazen bir milyon, bir milyonun da altına sarktı bu e, tavandaki lot miktarları. altmış ikiye kadar da üç nokta üç milyon lot var. Bakalım kimler alım yapmış, kimler satılım yapmış, onlara da bakalım. Garanti Bankası iki yüz yirmi bir bin lot almış. Halk Bankası yüz altmış beş bin lot almış. Vakıf yüz on dört bin lot almış. Midas yüz on üç bin lot. Ata doksan sekiz bin lot. Philip de doksan yedi bin lot. Yani burada sanki alışlara şöyle bir baktığımızda tamam, Vakıf, Garanti, bireysel anlıyorum. Ancak burada Midas, Ata, Philip, Bankof, Meksa, Triv, Osmanlı, Gedik, e, Alnus, Sanko, bizim ya böyle sanki e, trade'ciler girmiş. Özellikle e, daha çok bu şirketleri trade yapan e, kişiler çok daha fazla kullanır. Ama satanlara baktığımızda Akbank e, iki yüz yetmiş beş bin lot, Denizbank iki yüz bin, A L B Yatırım yüz seksen dört bin, Q N B Finans yüz yirmi iki bin, Info'da yüz altı bin. Sanki burada Akbank üzerinden bir kurumsal bir satış gelmiş gibi de görünüyor hafif de olsa iki yüz yetmiş beş bin lotta. Fuzul gayrimenkul arkadaşlar tavana yakın açıldı. yüzde dokuz buçukla açtı. Daha sonra yüzde altıya kadar düştü ama ondan sonra tavan oldu, bir daha bozmadı. Tavanda da sekiz nokta iki milyon lot var. Bugün de işlem hacmi de öyle çok da yüksek bir işlem hacmi de yoktu. iki yüz milyonluk hacimle tavana yürüdü arkadaşlar. on beş milyonluk lot alım satım olmuş bugün. E, dolaşımdaki lotların miktarı doksan bir milyon.
Derinlik on üçe kadar dokuz nokta iki milyonda lot var. Alanlar kimler? Şeker altı yüz bin lot, Osmanlı beş yüz yetmiş bin lot, Meksa beş yüz kırk yedi bin lot, Burgan'da beş yüz bin, Bankof'ta ben durur muyum demiş, üç yüz seksen üç bin lot da Bankof oradan yapıştırmış. Satanlara bakalım. Satanlarda en çok satan Ziraat. bir milyonun üzerinde bir lot. Burada bireysel yatırımcılar bir kere Ziraat'ten bir kısmı çıkmış. A bir Kapital beş yüz elli yedi bin lot, Akbank beş yüz yirmi iki, Oyak beş yüz bin, Denizbank üç yüz elli beş bin, Halk Bankası üç yüz beş bin. Yine vakıfta bir kısımda vakıfta kırk iki bin lotta da onlar da çıkmış görünüyor. Fuzul'de durum böyle. Kale Seramik, yani gerçekten kale gibi, e, halka arz olduğu ilk günden itibaren tavanı bozmadan devam ediyor. Bireysel yatırımcılara ilk defa dün alış verdi. Bugün de alım fırsatı verdi. Saat on sekiz yirmide emir giren, dün emir girenlerin hepsi bugün de aldı. Pazartesi emir girenlerin hepsi pazartesi günü de alım yaptı. Yani dün alım yapabilenler bugün yüzde on koydular. İşlem hacmini göstereyim arkadaşlar. İşlem hacmi iki yüz yirmi iki milyonluk işlem hacmi var. beş nokta beş milyon lot satıldı burada. Yukarıda sekiz nokta sekiz milyon tavanda var. otuz dokuz yetmiş beşe kadar on nokta yedi milyon lot alış yazılmış. En çok alan kurum Info dört yüz doksan yedi bin lot, Philip üç yüz altmış bin lot, Osmanlı iki yüz otuz bin lot, Burgan'da iki yüz bin lot. Satanlarda en çok Akbank beş yüz yetmiş üç bin lot, Yapı Kredi üç yüz yetmiş bir bin lot, Ziraat'ta üç yüz otuz sekiz bin lot satış yapmışlar burada. Ve gelelim diğer hisselere. Diğer hisselere de bir bakalım. Ee, yine Kayseri Şeker yüzde üçe yakın bir artıyla kapattı. otuz T L'ye kadar bir nokta iki milyon lot var. otuz üç on dörde kadar iki nokta altı milyon lot yazılmış Kayseri Şeker'de. Ee, Invest A Z almış en çok, e, dört yüz doksan dört bin lot, Ziraat'ta üç yüz seksen üç bin lot. Satanlarda en çok T E B ve Bankof satmış. Akfen Enerji burada, e, özellikle on dört yetmiş dokuzda iki yüz yirmi bin lot var. on dörde kadar dört nokta iki milyon lot alış yazılmış. on beş elliye kadar beş nokta altı milyon lot alış yazılmış. En çok alan Akbank üç milyon lot almış. Satanlarda Ziraat Bankası altı yüz on sekiz bin lot satmış. Bien Yapı hisse altmış altıyı da gördü arkadaşlar bugün. altmış T L'ye kadar bir nokta iki milyon lot alış yazılmış. altmış altı otuza kadar dokuz yüz otuz altı bin lot var satış tarafında. Garanti Bankası almış en çok beş yüz altmış dört bin lot. Satanlarda ise en çok Denizbank satmış üç yüz altmış iki bin lot.
Kopol hafif de olsa artıyla kapattı. altmış beşe kadar iki yüz kırk bin lot alış yazılmış. altmış dört kırk beşe kadar altı yüz otuz bin lotta satış yazılmış. En çok alan kurum Bankof elli dört bin lot almış. Satanlarda en çok satan Info yetmiş altı bin lot satmış burada. Büyük Şefler Gıda tavan oldu arkadaşlar. Yani kapanışa doğru şöyle grafiği de göstermek istiyorum size. Kapanışa doğru tavan oldu. İşlem hacmine bakacak olursak yüz elli altı milyonluk işlem hacmiyle tavan oldu. Hisse oldukça düşük bir işlem hacmiyle tavan oldu. E, otuz iki seksene kadar altı yüz yirmi bin lot alış yazılmış. Tavanda yüz doksan beş bin lot var. Alanlarda Akbank yedi yüz doksan beş bin lot, Info iki yüz dokuz, A bir Capital yüz altmış sekiz bin lot alışta. Satanlarda en çok satan Garanti Bankası üç yüz yirmi üç bin lot satmış. C V K Madencilik yüzde dört buçuk artıda. Ee, burada gördüğünüz gibi, e, üç yüz sekiz üç yüz dokuz kademesine kadar elli dokuz bin lot var. üç yüz otuz kademesine kadar doksan beş bin lot satıcı var. En çok alan Ziraat Bankası altmış bir bin lot almış. En çok satan Bankof yüz bin lot satmış burada. Grand Türk Tarım bu da tavan oldu. Ee, tavanda yüz yetmiş iki bin lot var. otuz ikiye kadar üç yüz seksen dört bin lot da alış yazılmış. En çok alan A bir Capital ve Bankof. Satanlarda en çok satan Ziraat Bankası burada. C V Enerji tavan değil ama tavana yakın. Artık hisse yani, e, üç yüz yirmi altıyı da geçti gidiyor. üç yüz dokuza kadar iki yüz yetmiş altı bin lot var. üç yüz yirmi yedi kadar ise yüz seksen dokuz bin lot alıcı var. En çok alan Bankof iki yüz otuz bin lot almış. Satanlarda en çok satan Akbank iki yüz altmış dört bin lot satmış burada. Ve gelelim Forte'ye. Dünkü tavandan sonra birazcık, e, satış baskısı yedi. altmış sekize kadar, e, beş yüz bin lot alıcılı, yetmiş sekiz elliye kadar altı yüz seksen beş bin lot satıcılı. E, Vakıfbank yüz altmış sekiz bin lot almış. Satanlarda ise en çok satan Denizbank yüz otuz altı bin lot satmış burada. E, işlem hacmine bakalım. İşlem hacminde iki yüz yetmiş dört milyonluk bir işlem hacmi var. F K'sı altmış beş. Tabii ki yüksek kar. E, bakalım, e, bu kar iki bin yirmi ikinin on ikinci aylık karı. Daha ilk çeyrek kar yok ortada. Forte'nin ikinci çeyrek kar da var tabii açıklanması gereken. Bakalım şirket nasıl bir kar açıklayacak. Ama şöyle de bir durum var. E, yani Forte ucuz hisse diyemeyiz. Yani burada Forte daha gider, daha ucuz hisse dersem kesinlikle yalan konuşma. Burada gördüklerimi söylüyorum. Forte'yi biliyorsunuz. İlk ben on dokuz ellilerden video size Video atarak e, portföyüme koymuştum. Uzun vadeli de tutacağımı söylemiştim ama hisse o kadar hızlı bir şekilde yukarıya çıktı ki e, ben de birazcık satı, satayım dedim artık portföyümdeki hisseyi. Geri geldiğinde alırım dedim. Arkadaşlar yorum yapmamı bekliyor ama e, hisse düştüğünde tabii ki de e, portföye eklenebilir. Forte ile alakalı şunu söyleyeceğim. Forte'nin bundan sonraki hareketlerini kesinlikle bilanço belirleyecektir. Forte'nin bilanço iyi geldiği sürece yön tabii ki yukarı olacaktır ama Forte'nin bilanço e, eğer kötü gelmesi durumunda, karlar beklenen seviyede olmadığı durumlarda tabii ki de geriye gelecektir. Ben geriye gelecektir dedikçe geriye gelmesi gerekmiyor. Onkosem'de bunu çok rahat görüyorsunuz. Onkosem'in berbat bir bilançosu var. Bilanço iyi değil ama hisse yüz liranın üzerinde. F K inanılmaz pahalı. Forte'de bundan sonra arkadaşlar bilançoyu bekleyeceksiniz. Yani yatırımcı arkadaşlar falan ben Forte ilk on ilk tahtayı bozduğunda ekleyeceğim diye her gün söyledim ve ilk bozduğunda da ekledim. Hatta ikinci günde bozduktan bir sonraki günde ekleme yaptım arkadaşlar. Pasifik Lojistik yüzde dört buçuk artı da elli beşe kadar üç yüz yirmi yedi bin lot var. altmışa kadar ise altı yüz dokuz bin lot var. Vakıfbank üç yüz kırk beş bin lot alış yapmış bugün. Bankof'ta iki yüz yetmiş sekiz bin lot satmış Pasifik Lojistik'te. Katılım evim yüzde üç artı da, yani uzun süreden sonra ilk defa düştü ise otuz sekize kadar iki yüz elli bin lot alıcılı, kırk ikiye kadar dört yüz kırk beş bin lot satıcı var. Philip almış en çok üç yüz seksen dokuz bin lot. Satanlarda en çok satan İş Bankası üç yüz dört, Bankof'ta iki yüz on beş bin lot satmış katılım evimde. A bir Kapital hafif artıyla kapattı. otuz altı yirmiye kadar iki yüz altmış yedi bin lot alıcılı, otuz sekiz elli sekize kadar dokuz yüz on sekiz bin lotta satıcılı. En çok alan Q N B Finansman iki yüz altmış üç bin lot almış. Satanlarda en çok satan A bir Kapital üç yüz yirmi altı bin lot satmış burada. Europower yüzde beş artı da yüz doksan altı elliye kadar beş yüz yetmiş sekiz bin lot alış tarafında var. iki yüz ona kadar altı yüz yirmi sekiz bin lot da satış tarafında var. E, alanlarda en çok Q N B Finans var. yüz yetmiş altı bin lot almış. Satanlarda en çok satan kim? Yapı Kredi yüz otuz dört bin lot satmış. Şöyle bir genel bir F K'sına bir bakacak olursak e, kağıdın F K'sı yüz yedi. yüz yedi F K düşük bir F K mı? Hayır. Kesinlikle düşük bir F K değil. Şu anda hisse pahalıdan işlem görüyor. Ancak e, burada ben pahalıdan işlem görüyor dedikçe almamak, e, mesela ben şu anda almak istemem.
Ancak e, burada e, sektör genel olarak yükseliş trendinde. Yani burada enerjiler hep beraber toplu bir hareket yapıyor. Özellikle son açıklanan, e, son yazılanlarda, e, özellikle hükümete yakın kaynaklardan gelen açıklamalarda da e, Suudi Arabistan tarafıyla enerji sektörüyle alakalı otuz milyarlık anlaşma şirketlerin hepsini bir anda aldı ve birkaç gün boyunca tavan yapmalarına sebep oldu. Yani burada e, ne kadar da e, pahalı deseniz haber tekniği bozar, gerçekleşti ve bir haber geldi ve hisselerin hepsi anında tavan serisi yapmaya başladı. Burada bazen piyasayla inatlaşmaya da gerek yok. Düşecek deyince de düşmüyor gördüğünüz gibi. Ama e, Europower şirket olarak tabii ki girişim elektriğin bir iştiraki, iyi şirket, yatırımları var ve bu yatırımların meyvesini de önümüzdeki dönemde de alacaktır mutlaka. E, satanlarda e, şöyle derinliğine bakacak olursak şöyle bir derinlikte gördüğünüz gibi alanlarda kim almış? Yapı Kredi yüz otuz dört bin lot, e, alanlarda Q N B Finans almış, satanlarda da Yapı Kredi satmış Europower'da. Astor'a da bakalım. Astor'da yüz on dört otuzdan kapattı. Burada e, yüz on bire kadar bir nokta yedi milyon lot alıcılı, yüz yirmiye kadar iki buçuk milyon lot satıcılı. Alanlarda en çok alan Bankof beş yüz on dört bin lot almış. Satanlarda en çok satan T E B altı yüz seksen yedi bin lot satmış burada. Evet, e, biraz da piyasayla alakalı e, konuşalım. Özellikle e, otomotiv satış rakamları geldi. Yani Temmuz ayında da gerçekten muazzam satışlar var. Yani Doğaç Otomotiv'in e, herhalde e, tarihinin rekoru geldi aylık olarak ve tüm ayları da koyduğunuzda içerisinde, aylar içerisindeki tüm yılları da kapsadığınızda en büyük satış rakamı Temmuz ayında geldi. Ee, yine e, Ford'un satış rakamları gerçekten çok iyi, muazzam. E, Tofaş'ın e, satış rakamları gerçekten çok iyi. Türk Traktör'ün traktör satış rakamları gerçekten çok iyi. Artık kurun da etkisiyle e, maliyet avantajı, demir çelikteki düşüşten dolayı da bir maliyet avantajı oluşturacaktır. E, bunlar da fiyatlamaya yansıyabilir. Yani iyi bir fiyatlama metodu, metodu göstererek ben otomotiv şirketlerin hani yılın ikinci yarısında düşecek, otomotiv satışları düşecek falan diyorlar ama burada da şöyle bir şey var. Demir çelik fiyatlarının da geri gelmesinden istifade edebilirler. Burada maliyet avantajları e, yine rüzgarı otomotivciler yönüne çevirebilir. Ben gerçekten otomotivcilerin yılın geri kalan kısmında da belki satı, satış adetlerinde bir miktar düşme olabilir ama öyle gerektiği gibi satış iptalleri, bayiler araba e, satmak için yer arıyor, bayiler artık müşteriler arıyor. Ben öyle bir durumun oluştuğunu görmüyorum. Hatta bir iki bayiyi de aradım. Öyle iptaller miptaller E, üç beş kişiyle sınırlıdır diye düşünüyorum. Ve dün itibariyle yine bayiyi aradığımızda hala daha e, altı ay içerisinde araç yok diyen bayiler var. E, tabii burada farklı durumlarda söz konusu olabilir. Onlara bir şey diyeyim. Onlar bizi aşan durumlar artık. Ama e, araç satışları e, bu şekilde, belki ivmede hız yavaşlayabilir ama yine trend yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum ben. Ve gelelim en çok yükselenlere. En çok yükselenlere bir bakalım. Evet, Büyük Şefler Gıda'yı söylemiştik zaten, yüz doksan beş bin lot. Kütahya Şeker iki yüz on sekiz bin lot var tavanda. Maçkolik yetmiş bin lot var tavanda. Bu arkadaşta yüz kırk üç bin lot var. Teme bu her gün tavan yapıyor ne hikmetse, altı bin yedi yüz lot var tavanda. Ülker iki nokta sekiz milyon lot var tavanda. Kontrolmatik tavan yapmış, iki yüz elli yedi bin lot var tavanda. Marshall on bin lot var tavanda. Seyitler Kimya dört nokta dokuz milyon lot var. Garfa sekiz nokta dört milyon lot var tavanda. Bir de Garfa Vakıf Finans, e, finansal kiralama sektörüyle de alakalı e, birkaç gündür konuşmak istiyorum. Video çekerken her seferinde unutuyorum. Özellikle finansal e, kiralama ve faktörüng e, sektörü bankaların e, kredi musluklarını kapatma, e, bankaların kredi musluklarını kapattıktan sonra e, gözler bu sektöre çevrilecektir. Bankalar müşteriye, vatandaşa kredi ve büyük firmalara kredi vermiyorlar şu anda. Çünkü hükümetin de almış olduğu e, kredilerde e, almış olduğu önlemler e, vatandaşın krediye ulaşmasını zorlaştırıyor. Bu durumda e, kişiler veya kurumlar kime gidiyor? Faktörüng şirketine veya finansal kiralama şirketlerine gidiyor. Ben faktörüng veya finansal kiralama şirketlerinin üçüncü çeyrekte çok iyi bir bilanço getireceklerini düşünüyorum. İkinci çeyrek bilanço ilk çeyrekten biraz daha iyi ama üçüncü çeyrek ikinci çeyrekten de daha iyi bir bilanço gelmesini bekliyorum. Burada e, dediğim gibi sektörün krediye ulaşmadaki zorluğu e, buradaki factoring ve leasing şirketlerine daha kolay e, kredi alabilmelerini sağlıyor. E, burada tabii bankaların uyguladıkları kredi faizleri e, bu sektör gibi değil. Bankalar yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşten kredi verirken finansal kiralama ve factoring şirketleri yüzde otuz beşlik, yüzde kırklık faizle kredi veriyorlar. E, kredi verdikleri için karları da e, o derece artacaktır diye düşünüyorum ben. E, ve üçüncü çeyrekte bilançoları çok iyi geleceğini düşünüyorum.
Vertu'ya bakalım, yirmi dokuz bin lot alıcılı. Smart Güneş Enerji üç buçuk milyon lot var tavanda. Ulaş altmış altı bin lot var tavanda. Kale Seramik, Zedur, Atakey, Yeo tavan yapmış, otuz beş bin lot var tavanda. V B T Yazılım otuz bir bin lot var tavanda. Birleşim Mühendislik yüz altmış üç bin lot var tavanda. Yunsa e, şu şekilde kapatmış. Yine burada E-Data'ya bakalım. dokuz yüz kırk üç bin lot var tavanda. Evet. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza mutlaka abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Ee, abone sayımızı önemsiyoruz. Burada size ücretli olan verileri ücretsiz veriyoruz. Sabah açılış e, T eşleşme sayılarını gösteriyoruz. Tavandaki lot miktarlarını gösteriyoruz. Burada size e, sizin için e, çabaladığımızı e, düşünüyoruz. Ve bunun karşılığı olarak da bizden bir abone olmayı e, eksi fazla görmeyin arkadaşlar. Bunu da hak ettiğimizi düşünüyorum. Sen videoyu izleyen bu arkadaş, lütfen e, senden abone olmanı istiyoruz. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi günler.